Uğur aleykümselam Uğur. Baran aleykümselam, hoş geldin. Sedat hoş geldin, Sedat Karakaya. Soner aleykümselam. Vallahi iyi ya, yavrular antrenman veriyoruz Uğur. Yavrular başladı. Bunları akşam yayına çıkaracağım. Sen niye çıktın şimdi? Vay İbrahim dün niye gelmedin la İbrahim Güncü? Millet seni sordu geliyor dedim. Ha, doğru ya. Hayırlısı bakalım.
Burası Volkan Nemlik Köyü. Şura bizim bahçe. Bura kimin bahçesi bilmiyorum. Buraya kümes koyduk, uçuruyoruz. Yukarıda da uçuruyorum. Şimdi güzel bir boz uçuracağım arkadaşlar bundan sonra. Uçan kuşumuz bayağı var. Kırıkkale'ye gideceğiz mi? İbrahim Güncü bugün. Arkadaşlar şu beğenilere bir el atalım. Dostlar. Neden beğeni yapmazsınız? Çok güzel bir boz oynatıyorum arkadaşlar. Bir duman ak kuyruk oynatıyorum. Bu gök ak kuyruk yeni alt. Hastaydı, düzeldi. Ufaktan da yağmur yağıyor. Aleykümselam Gökhan kardeş. İnceden inceye de bir yağmur yağıyor. Evet kardeş, kuş besliyoruz. Güvercin. Ee, akşam Hasan abi iyi kuşlar sattı la.
İbo. Uçan yabani bak, yabani çekiyorum. Yabani dağ güvercini. Arif aleykümselam Arif, ne yapıyorsun Arif? Ben de seni arayacaktım bugün müsait misin diye. Sen görme ya Vural kardeş. Soner Vural. Boş ver, hünersiz bu. Uçar, düz uçar. Böyle yükselir. Bakın kuş bulundu. Yem vermiyorum ki la Soner. Otları yiyorlar burada. Güle güle besle kardeşim. Kuş yağmurda dalın altına girmiş. Çıklar oradan. Vay Niko. La kral yalan söyleme la. Elinize ne geçiyor bilmiyorum ki şerefsizlik yaparak. İbo görüşürüz kardeşim. Ee, bu nereye indi? La yürü git oğlum kral. Geçenlerde de aynısını dedin sen. Saçma sapan konuşturma. Halim Avcı aleykümselam kardeşim.
Eyvallah Halim. Arkadaşlar bilmiyorum yani elli, elinize ne geçiyor. Yalanla, dolanla, saygısızlıkla. Söyleyin de biz de şey yapalım. Biz de millete yalan söyleyelim. Hakaret edelim. Elinize ne geçiyor? Bir söyleyin, benim elime şu geçiyor deyin. Allah'ına kurban seni. Halim bu çok güzel oynuyordu. Hastalandıydı. Yeni hastalıktan çıkıyor kardeşler. yedi sekiz takla yapıyordu. Kuş şimdi hastalıktan çıktı. Uzaya mı gidiyorsun da? Bak biz yabani besliyoruz. Gördün mü? Neydi senin adın çocuk? Bir hafta sonra herkese uçar bu kuş arkadaşlar. Herkese uçar. Bir haftası var. Vay Atam, aleykümselam. Hoş geldin. Arkadaşlar şu beğenileri bir yapalım dostlar. Bu kuşa da maşallahınızı esirgemeyin. Bir haftası kaldı hayvanımın. Ama bugün yayına çıkacak bu kuş. Bundan sonra bir boz uçuracağım. Boz çok güzel beyler. Sıfıra geliyor. Hadi oğlum. Ulan maşallah maşallah maşallah. Nazar değmesin. Olan var olmayan var. Gözler göz kalmasın. Arkadaşlar bakın bundan önce sarı uçuruyordum. Şimdi bu. Yani kuş şu gök dişi de dışarıda kalıyor salak ya.
Kuşu da şeyini şaştı. Uçuşunu. Gidiyor bu gök dişi. Ama çok büyük kuş olur. Yayılıp geliyor arkadaşlar. Sabah bırakıyorum. <laughs> Ama oynasın göreceğiz inşallah. Ya, hiç hesapta yoktu. Geldi yanına girdi. Vay be, kuşu yükseltti. Kuşu havadan oynattı ya. O da maşallah ne gidiyor. Arkadaşlar size şimdi iki tane üç tane kuş göstereceğim. İhtiyacı olan. Bakın ta nereden geliyor. Ula ula ula. Ula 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 tele vuruyordu vallahi. O süratle geldi tele vuruyordu. Şerefli güvercin aleykümselam, hoş geldin. Uğur nasıl yavru, iyi mi Uğur? Güzel başlamış mı? Yeni yeni basmaya başladı kanadına. Daha yağmur yağıyor Uğur. Bir hava düzelse. Bir de hastaydı bu kuş.
Bunun büyük kardeşlerini falan bugün akşam yayına açacağım beyler. Bakın bu kuşları kaçırmayın. Gözünüzle görün diye uçurdum. Sülale. Arif Yurt izliyorsan bak bu kuşlar sana yakışır. Arif Yurt'ta da gönderiyoruz ölüyor kardeşim. Ben anlamadım. Arif bu da kırgındı, düzeldi. Bak şimdi sana bir iki tane kuş göndereceğim. Vaktin varsa onlara bir bak. Bunların, bu kuşun büyükleri. Yalaka gök geldi gene, yalaka gök. İndi la bari indi. Hay maşallah, görüyor musun Arif? Şu gök var ya, çok güzel kuş olur. Yabanilerle gidiyor. Arif bak baba. Bu şu erkek. Bak bunlar kuyruğu beyazlar. Bunun abileri. Vakit gelmiyor. Bunu da açayım. Bu da uçsun. <coughs> Gökte tam oyuna geliyormuş. Bak Arif. Kanatlar bunların geliyor. Arif bunlar adamın aklını alır cebine koyar öyle kuşlar. Lan nereye gittin oğlum sen lan? Aynen Uğur, iyi yemek verdin ya. Bunlar bir familya abi. Islanmış bak. Çok iyiler Arif. Bak. Allah belanı vermesin. Nasıl geldin lan? Gel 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 gel. Bak şu dişi bu antrenmanda bunların hep kanatları yeni geldi. O teminki kalkan geliyor. Bunlar hep uçurup izlenecek kuşlar. Gel uçma gel. Daha antrenmanda.
Geç geç geç. Vallahi yağmur yağıyor, rezil oldu. Görüyor musun? Hep antrenmanda ama yeni yeni kalkıyorlar. Bir bunun kanadı yok. Bak dişi bu. Daha yeni antrenmanda. Bozumuz da geldi de. İnecek kuşlar, yağmur yağıyor. Şu diş çok güzel olur. Bir on gün uçması lazım. Şimdi doyurup koyacağız beyler. Bakın yağmur. Görün şöyle yağmur yağmaya başladı. Şu da o kuşlardan. Şu ak kuyruk. Bak bu dişimiz de büyükler ama bu uçmaz. Mardin, Mardin. Mardin bunlar. Gelin gel gel. Hemen bu şekilde doyuracağız. Islandılar. Evet, akşam yayına hazırlayacağım bunları. Bakın bu kuş da hazır. Aynı kuşlardan. Kanatları geldi hepsinin. İyi kuşlar. Dumanlı benekler. Bakın şu kirli takkalı uçuracak varsa arkadaşlar. Vallahi kardeşler, anne baba yüz metre oynuyor bak. Kirli takkalı. Bir de şu şunu Faruk Kılıç'a vereceğiz. Şu Faruk Kılıç'a söz verdik. Uçurmuyorum ona. Faruk hoş geldin bak. Uçurmuyorum. O günden beri yatırıyor. Faruk biliyor, bir takkalı dişi istedi bunda. Yağmur da iyi yağıyor. Islanacağız, doyuralım. Ama gerçek diyorum bak şu kuşlar var ya abi. Bilhassa şu dişiyi uçurayak biri alırsa.
Uçan yavrumuz da buydu arkadaşlar. Islanmış. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Akşam dokuzda görüşürüz. Hepinizi beklerim.